Herkese merhaba, ben Beyza Aydın. Samiha Ayverdi Anadolu Lisesi 2019 yılı mezunuyum. Ve şu anda İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Samiha Ayverdi'nin benim hayatımda yeri çok özel. Çünkü çok güzel arkadaşlar edindim, çok güzel insanlar tanıdım. Aynı zamanda alanında çok yetkin öğretmenlerden ders aldım. Ve şu anda okuduğum okulu ve bölümü kazanmamda gerçekten büyük bir katkısı oldu. Özellikle üniversiteye hazırlık döneminde uyguladıkları yöntemlerle. Samiha Ayverdi Anadolu Lisesi bilindiği üzere üniversiteye yerleştirme konusunda ve lise eğitimi konusunda gerçekten çok başarılı bir okul. Ama aynı zamanda gerçekten sosyal bir lise. Yani şunu demek istiyorum. Liseye başladığımızdan itibaren çok geniş çaplı ve çok fazla sayıda etkinliğe katılabilme ve görev alabilme şansı sunuyor bize. Ve liseye başladığımızdan itibaren bu tarz etkinliklerde görev almak hem takım çalışmasını hem sorumluluk alabilmeyi hem de topluluk içerisinde nasıl davranmamız, nasıl konuşmamız gerektiğini öğretiyor. Bu tarz konular hem ilerleyen yaşlarımızda hem de iş hayatımızda çok işe yarayan konular. Aynı zamanda bu etkinliklerden bir sürü arkadaş edinip daha sosyal bir lise hayatı geçiriyoruz. Ama lise eğitimi de bir o kadar iyi olduğu için liseden hem sosyal hem de başarılı bir öğrenci olarak mezun olmuş oluyoruz. Samiha Ayverdi Anadolu Lisesi mezunu olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum ve iyi ki bu liseyi tercih etmişim diyorum. Şu anda liseyi tercih etme döneminde olan bütün arkadaşlarımı da tavsiye ederim.